ben Noel tam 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 Noel dayım ben senden robot istemiştim sen bana matkap getirmişsin Vah canım öyle mi e, çok tam gel tam <laughs> Kapıyı çalarım ya da kırarım. Bacayla işim olmaz imaca uymaz ey Ay şu pardon razı ettim Hedeni getir dedin de. Kızım düzeldir çali çopaktım. Noel baba yedi kız aynasında baktım. Hey! <laughs> Yavaş git be insafsız. Senin geyin artık örtmüyor galiba Noel baba. Yılbaşı soframda lahmacun ayran çok karizmatim tüm kızlar hayran ayıt hey, <laughs> <laughs> Noel dayı çok tatlısın sen Mersi canım ama artık sen bana Noel dayı demesen Noel Artık Noel Noel erkek Noel Noel erkeğim de. Noel erkeğim de bana Noel erkeğim de Noel erkeğim Geyik yapma lan Ben de geyik yapmasam kim yapacak ki <laughs>